Bugün bu videoda otelimizi yapmaya devam edeceğiz. Diğerki videoda böyle iskeletini tamamlamıştık. Şimdi hazırsanız başlayalım. Şöyle önce bir cam alalım. Şöyle arkadaşlar camlarını yerleştirelim. Ha. Bir dakika. Şuraya bir yerleştirelim önce. Şimdi arkadaşlar bu videoda böyle otelimizin havuzunu falan yapacağız. İlk katımızın camlarını yerleştirelim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Yarısı kaldı. Lan yanlış yere koydum. Neyse onu sonra kırarım. Evet, burası hazır. Şimdi şurayı yapalım. Buraya da yapalım. Yapalım. Güzel olur belki. Şöyle üç blokluk <clears throat> üç blokluk koyduk. Ya oğlum şu slime bir gitsin. Öldüreceğim diyeceğim. Öldürmeyeyim, daha kötü olur. Bayağı çıkacak sonra. Ho. <clears throat> Böyle koyuyoruz. Sesim gitti arkadaşlar biraz. O yüzden çok konuşamıyorum. Hı. Böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi o zaman havuzu yapmaya başlayalım. Bu ne lan? Şimdi önce şuradan su alalım. Bu neymiş? Ha. Tamam. Betonumuz var zaten. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şuradan yapmaya başlayalım. Deldik geçtik. <laughs> Otelin oyunda. Tamam, bir tane daha kıralım. Şimdi bu da bayağı büyük olacak. Şöyle. <clears throat> Kıramıyorum ki. bir, iki, üç, dört, dört ve beş. Şuradan da kıralım. Şurayla birleştirelim. Böyle. Şuradan herhalde. Evet. Orayı bir tık fazla kırmış. Şimdi toprak alıp tüm hepsini düzelteceğim. Şundan alayım. Ve şundan da. Evet arkadaşlar. Şöyle düzeltiyoruz. Lan bunlar da yeşermiş benim sayem. Yaptık arkadaşlar. Böyle bayağı büyük bir havuzumuz oldu. Şimdi su koyacağımız yerleri kıralım. Hiçbir şey kıralım. Arkadaşlar kıralım şunları da. <clears throat> Hop. Tamamdır. Şöyle. Şöyle. Şimdi arkadaşlar buraya suyla dolduracağız. Tavuk çekil tavuk. Seni de kırarım yoksa tavuk. Bu videoda arkadaşlar otelimizin havuzunu bitireceğiz. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Ulan. Koyuncuk çık orada.
<clears throat> Bir. Heh. Zaten katman kayısına gel. Katman kayısı alayım hemen. Katman kayısı aldık. Şimdi oraya koyalım. Hop. Şöyle lan ne ara geldi? İki katman sonra bu geliyormuş. Yer full katman kayası olacak. Diğer tarafları da öyle kaplarım, bilmiyorum. Ya hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Bu videoda direkt havuzumuzu bitireceğiz. Şurayı da koyayım. Zaten orayı da. Hop hızlıca yapalım. Deldik geçtik. Ulan böyle daha hızlı. Nereye kadar son nokta. Git git git. Tamam. Şöyle şuraları da kıralım. Kırıl. Oğlum bir çık ya. Lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, orayı sonra koyarız yani. Yuppi. Hop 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 hop. Tüm ilk katman kırdık. Hop. Bitiririm inşallah. Gece oluyor arkadaşlar. Ya bu Minecraft'ta ne çok gece oluyor ya. Neyse hemen şimdi uyurum. Sabah devam ederiz.
Şöyle. Havuzu bitiremeyeceğiz arkadaşlar bu videoda. Veya bitiririz. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar şimdi havuzumuzu yapmaya devam edelim. Gece oldu da arkadaşlar. Kesin bitiremeyeceğiz. Diğerki videonun devamında bitiririz. Şimdi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kardeşim de yanımda beni izliyor. Bitiremeyeceğiz arkadaşlar. Daha çok var arkadaşlar. Tüm havuzu bitiremeyeceğiz kesin. Belli. Hop. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Hop. Hop. Hop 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 hop. Niye kırılmadı öyle? Hı. Evet, ilk katman hazır. Şimdi hemen hızlıca ikinci katmanı da yapalım. Suyu koyamayacağız. Herhalde. Yetmez. Oğlum niye böyle hızlıca kırılmıyor ya? Bas. Hemen hızlıca yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an böyle ilerliyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle havuzun suyunu koyacağımız yere kazdık böyle. Tüm hepsini kazdık. Çok az bir şey kaldı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Böyle otelimizin havuzunu deldik. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bay bay.